İstiyor. Bu yüzden Osimhen şampiyon olacak odağına soyunmasını istedi. Yani Juventus'a transfer olacak ve Osimhen transferleri bitmek istiyor.
Oo, sen buldu.
Bu arada Napoli hala indirim yapmadı. İtalya'nın son gol kralı için 75 milyon euro istiyorlar. Juventus, Kolo Muani'nin de yeniden kiralanması için PSG ile görüşmelere devam ediyor.
Hisem, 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 hisem.
Vlahovic'i gönderip bu arama oyuncularını Kolo Muani, David ve Osimhen yapmak istiyorlar.
Tabii bak.
Juventus farklı bir isim göndermek istiyor.
Desene acaba?
Oyuncunun yerine Kasım Bulut'u söyledi.
Acaba? Ev tut.
Yerine düşündükleri isimse Morten Hjulmand.
Evet, şimdi de Steven
Daha önceki yıllarda Fenerbahçe'nin de gündemine gelmişti.
Abi baba kapıca.
Ligde forma giyemedi.
Baba kapıcı.
Serbest kalma maddesi 80.
Sekizi hihanes.
Juventus'un işine çıkmaz sokak gibi duruyor diyebiliriz. Diego Sancho'nun Juventus'a transfer olmak için istediği maaşla indirim yaptığı söyleniyor.
Alo. Ay bak
Ve tekrar masaya oturdu. Napoli ve Fenerbahçe ise bugün itibariyle indirim teklif yapmadılar.
ay bak ya çıkıyor.
Conte'nin Napoli'si Darwin Nunez'i hala forvet pozisyonunda tutuyor.
Baktım.
Liverpool 70 milyon euro teklif Kanattan Juventus'a ve Galatasaray
Ay kadın. Hadi mesela size abi. Hadi
Bilbao'nun teklif yok.
hadi.
Bilbao Pogba transferinden sonra Ansu Fati transferini de duyurdu.
Hadi hadi abi Bekiston kolye.
Bir dönemin yeni Messi'si oydu ama Messi'ye yaklaşamadı bile.
Tamam hadi.
Bu arada tekrar çıkış yapabilir.
Bir daha. Tamam.
Henüz 22 yaşında. Monaco transferi kiralık olarak istedi.
Hadi mesela size hadi. İstedim.
11 milyon euroluk bir satın alma maddeleri var.
Battı.
Haydi bakalım. Bayağı bir gözükmedi.
Arsenal Eberechi Eze için resmi görüşmelere başladı.
Hadi.
Oyuncu teklifi duyunca
Hissedemedim.
Bakacağım.
Crystal Palace yönetimine ayrılmak istediğini net bir şekilde söyledi.
Şimdi bir hissettim bir şeyler.
27 yaşındaki Eze için önümüzdeki hafta çok önemli olacak.
Haydi hocam.
Hadi Messi.
Messi.
Bu arada Arsenal Eze'den bağımsız olarak Rodrigo ile işlerine devam ediyor.
Adidas. Messi.
Real Madrid'e 90 milyon euroluk bir teklif yapacaklar.
Messi. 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 Messi.
Onlar da çılgınlar. Hem Eze hem de Rodrigo'dan sonra bir de forvet alarak işi bitirmek istiyorlar.
Messi. Messi bu adam neyin nesi? Bu adam neyin nesi Messi?
Barcelona Nico Williams için Bilbao'nun indirim yapmasını bekliyor.
İşte tutturdum be. Tutturdum be, ne oldu?
Ancak beklemeye devam ederlerse işleri zor olacaktır.
Ne oldu?
Çünkü Bilbao çok net. Hayır diyorlar. Serbest kalma maddesi 58 milyon euro. 1 euro altına bile olmaz diyorlar. Aston Villa Kasımpaşa'dan Yasin Özcan transferini açıkladı. Aslında onu Şubat ayında almışlardı.
Messi mi çıktı?
Transfer dönemini beklemediler bile. Yani ondan beklentileri yüksek. 19 yaşındaki Yasin hem stoper hem de sol bek oynayabilir.
Messi.
Bu arada Kasımpaşa onun transferinden tam 7 milyon euro kazandı.
Messi.
Facundo Medina Marsilya transferi oldu. 26 yaşındaki Arjantinli stoper için Lens'a 20 milyon euro ödendi.
Sizin kapat sesin alındır. Ne?
Fransa Ligi'nin önemli savunma oyuncularından